Hekimler genetik testlerden nasıl faydalanabilirler?
Eğer özel bir ilgisi yoksa klinisyen olan hekimlerin genetik bilgisi ne yazık ki çok fazla değil. Bu da genetik hastalıkların, bu nadir hastalıkların tanınmasının önündeki en büyük engel. Ama genetik testleri kullanmaya başladıktan sonra ellerinin hastaya tanı koymada ne kadar rahatladığını bize hep ifade ediyorlar. Hatta bize en açık söyledikleri cümle, sizden önce, yani genetik testler olmadan önce biz hastalarımızı nasıl yönetiyormuşuz diye söylüyorlar. Şimdi genetiğin şöyle bir avantajı var diğer tüm tanısal branşların ötesinde. Genetikte genetik bir nadir hastalıkla uğraşıyorsak genetik tanı bize %100 tanı başarısı getiriyor. Çünkü özünde bu bir genetik hastalık, genetik mutasyonlara bağlı olarak ortaya çıkıyor ve gerek klinik olsun, gerek görüntüleme, gerek enzimatik yöntemler olsun, bunlar hastalıkla ilgili bize ipuçlarını veriyor, bizi yönlendiriyor ama bir genetik hastalığın tanısı tabii ki %100 olarak genetik olarak konuluyor. Bunun dışında ultra nadir dediğimiz genetik hastalıklar grubunda, yani hekimin sadece şunu düşündüğü, ya bu çocukta bir şey var, bu çocukta ailesel bir şey var, acaba bu genetik mi dediği noktada da çok komplike genetik testlerimiz var. Yani şu anda günümüz teknolojisi bir insanın tüm genlerini tek seferde analiz etmemize izin veriyor. Bu da işte böyle adını bile koyamadığımız ama ailesel formda bir genetik hastalık, bir nadir hastalık düşündüğümüz olguda bize çok kısa sürede bir tanı başarısı getiriyor. Bunlar aslında tıbbı da değiştiren uygulamalar olarak karşımıza çıktı. Çünkü tıpta daha çok işte hekim hastasını yıllarca takip eder, ipuçlarını farklı görüntüleme ya da laboratuvar yöntemleriyle arar ve tanı koymaya çalışıyordu. İşte bu çok kapsamlı tüm egzom analizi ya da tüm genom analizi dediğimiz testlerle çok kısa sürede bu çok kompleks, belki dünyada bir tane bile olan olguya sahip hastalıkları çok kısa bir sürede tanıyabiliyoruz. Bu noktada genetik tanı her geçen gün daha fazla artan sayıda hekimin tanı süreçlerinde en fazla kullandığı yöntem haline geldi.